Ay. Ne oldu lan gecenin bu vakti bekleyemediniz mi sabaha kadar?
Affedersin baba. Bu kadar önemli olduğunu düşünmesem seni uyandırmazdım. Malı dağıtan isme ulaştım.
İyi akşamlar baba.
Ertan malı dağıtanı bulmuş.
Kimmiş?
Cemal.
Yanlış öğrenmişsin. Cemal basit bir torbacı. Ana dağıtıcı Kro Tarık diye biri. Onun da üstünde bir patron varmış ama bilmiyor öttürdüğüm deniyor.
Baba, Kro Tarık Cemal'in kod adı. Asıl sen doğru öğren.
Ulan ha Cemal ha Tarık. Neredeymiş bu herifin ini?
Garipçe de ızgara salonu işletiyormuş.
Yarın gidip selamımı söyleyin. Kiminle aşık attığını anlasın. Eğer konuşmazsa o zaman bakarız bir hal çaresine. Hadi gidip yatın şimdi. Oh.
Cemal kod adı he? Of.
Ver şunu.
Otur.
Ne var, ne istiyorsun?
Uykum kaçtı, sohbete geldim. Bak ağzını bozma, kalbini kırarım. Bir saat evvel seni huzur kıraathanesinin önünde gördüm. Yaşar'ın adamıyla al gülüm ver gülüm yapıyordun.
Ee?
Eysi sokakları uyuşturucudan temizlemek isteyen bir baba oğlunun kafası kıyak gezdiğini öğrenirse ne olur onu merak ediyorum.
Ne istiyorsun? Para mı?
Aslında seni bir temiz dövmek istiyorum. Ama babaya ayıp. O yüzden nasihat edeceğim. Bir daha bu boku içmeyeceksin. Sana satmak isteyen olursa da gelip bana söyleyeceksin.
Sen yarım aklında bana ayar mı veriyorsun lan? Sen babamın köpeğisin. Sana kemik atılmadığı sürece konuşmayacağım.
Ağzını bozma, kalbini kırarım demiştim ama seni bir daha bu halde görürsem kafanı kırarım.
Bittin sen. Bittin. Bu tokadın hesabını babama vereceksin.
Ben veririm. De sen verebilir misin? Düşün.
Bu geceyi unutma. İlla ki ödeşeceğiz seninle.
Manyak mısın oğlum sen?